Evet, hoş geldiniz TEKKAL Akademi'ye. Bugün 5'lerle yine sorular çözeceğiz. Yayınımız başlıyor. Evet, kimler var acaba? Bakıyorum. Sıla, evet, Pelin, Yücel Kaan, Buğrahan. Hepinizi bekliyorum. Hepinizi. Özel. Şimdi isimlerinizi tek tek söyleyeceğim. Nisu buradasın eminim. Şimdi sorumuzu çözüyoruz. Herkesin ismini tabii tek tek sayamayacağım ama eminim herkes burada. Öğrenmek isteyen herkes burada. Evet, öğrenmek için doğru yerdesiniz diyorum. Ve ilk soruyla başlıyoruz. Evet, hadi bakalım. Sorumuzu okuyorum. Yine cevaplara yazacağız. Bakalım canlı yayınımızda kimler doğru cevap verecek. Şimdi ABCD karesi şekildeki gibi 4 eş parçaya ayrılıyormuş. Parçalardan biri kesilip çıkarılıyor. Kalan parçaların oluşturduğu şeklin alanı kaç santimetre karedir? Evet, başlıyoruz. Evet, dikkatli okuyoruz. ABCD bir kareymiş ve 4 eş parçaya ayrılmış. Evet, yazıyoruz. Kalem kağıt hala yanında olmayanlar var. Bakın, matematik kalem kağıt olmadan olmaz. Tabii bir de yanında ne olacak? Ufak da olsa bir beyin olacak. Evet. Şaka bir yana. Evet, çözmeye başlayalım. Buğrahan yine somurttu galiba. Evet. Şurayı düzeltelim. Evet, son 10 saniye bekliyorum. 9, 8, 7, 6, 5. Biraz hızlı ama olsun. 4, 3, 2, 1 ve 0. Çözüyoruz. Çözümler umarım doğrudur. Bir kenarı 18 santimetre kare olan bir kenarı 18 santimetre olan kare verilmiş. 4 eş parçaya ayrılmış. Dolayısıyla ne olur bakın şuralar 9, 9, 9, 9 ve 9 olur. Tabii farklı çözümler de var. Diyecekler ki ben öyle çözmedim. Biz böyle çözelim. Bakın her bir yeşil renkli parça da zaten bir kare. Ne olur? 9 kere 9 81. Bu da 81. Bu da 81. Kesip çıkarılan parça o da 81 santimetre kare. Dolayısıyla bize 3 tanesi yani 81 ile 3'ü çarparız ve cevap 243 santimetre kare olur. Evet, C diyenleri tebrik ediyorum. Cevabımız C. Tabii farklı çözümlerle de yapabiliriz. Mesela ne yapabiliriz? 18 ile 18'i çarparız. Büyük tüm karenin alanını buluruz. Sonra 4'e böleriz. Bir tanesi 81 olduğunu görürüz. Tüm alandan kesip çıkarılan parçayı normal makasla kesip çıkarma neyse matematikteki çıkarmayla çıkarırız ve yine 243'e ulaşırız. Evet, son hız devam ediyoruz. Bugün yine 7 soru çözeceğiz. Geldik ikinci sorumuza. Evet.
Doğan Kayra. Doğan Kayra. Hadi bakalım, cevabı senden bekliyorum. Ama en hızlı cevabı kim verecek? Kaan mı verecek? Buğrahan mı verecek? Sıla mı verecek? Nisu mu verecek? Ve başka Rutkay. Rutkay da buradadır eminim. Okuyorsunuz. Ben soruları kendim hazırladığım için zaten biliyorum ama cevapları hepsini hızlı bir şekilde beraberce yapacağız. Evet, Pelin, Özel. Özel bugün yayladan geliyordu galiba. Evet, şimdi bakalım çözelim. ABCD dikdörtgenin alanı 40 cm² ve kenar uzunlukları doğal sayıdır. Çevre uzunluğu en az A santimetre, en çok B santimetre olduğuna göre B eksi A kaç santimetre olur? Bakın alanı 40 santimetre kareymiş. Ben alanı bulmak için ne yapıyorum? Uzun kenarla kısa kenarı ne yapıyorum? Çarpıyorum. Ve çarpınca ne bulmuşum? 40 santimetre kare. Evet, alanı 40 santimetre kareymiş. Yani uzun kenarla kısa kenarı çarpınca 40 çıkıyormuş. Ve kenarlarda doğal sayıymış. Şimdi çarpınca 40 olan doğal sayılar nelerdir? Onları bir düşünelim. Evet, en başta en basiti 1 kere 40. Yani kenarlarım 1'e 40 olabilir. Evet, devam ediyorum. Sonra 2'ye 20 olabilir. 40. 3 olmaz. 4'e 10 olabilir. Sonra 5 çarpı 8 olabilir. Başka da yok. Bunu görürseniz zaten sorunun çözümünü anlıyorsunuz. Şimdi kenarlarımız 1'e 40 olsa, yani kısa kenar 1, uzun kenar 40 olsa bunları topluyoruz. 41. İkişer tane olduğu için 2 ile çarpıyoruz. 41 çarpı 2 ne oluyor? 82. Bunu kutu içine alıyorum. Sonra 2'ye 20 olsa 2 ile 20'yi topluyorum. 22. 2 ile çarpıyorum. 44 santimetrede olabilir çevrem. 4 ile 10 olabilir dedim. 4 ile 10'u topluyorum. 14. İkişer kenarı olduğu için 2 ile çarpıyorum. Çevresi 28 de olabilir. 5 ile 8 olursa 5 ile 8'i topluyorum. 13. 13 ikişer kenarı olduğu için 2 ile çarpıyorum ve 26 buluyorum. Dolayısıyla bakın en büyük olan 82, en küçük olan da 26. Bize bunların arasındaki farkı soruyor. 82'den 26'yı çıkarıyoruz ve cevaba ulaşıyoruz. Evet, cevabı bulanlar şimdi he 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 keh keh diyorlar. Şimdi çıkarıyoruz. 12'den 6 çıktı. 6. Buradan bir elde almıştım. 7'den 2 çıktı. 5. Cevabım 56. Yani D şıkkı.
Bakın çarpınca hangi sayıları, hangi doğal sayıları çarpınca 40 santimetre kare olur? Çünkü alan kısa kenarla uzun kenarın çarpımıdır. Böylece 8. sınıf çarpanlar katlar konusuna da aslında çaktırmadan girmiş oluyoruz. Evet, geldik 3. sorumuza. Son hız devam ediyoruz. Evet sevgili beşler, bunların hepsi defterlere yazılıyor. Şu anda da kalem kağıt önümüzde çözüyoruz. Şimdi geldik 3. sorumuza. Sıla dikdörtgeni, evet Sıla'ya da buradan sevgiler. Sıla dikdörtgenin uzun kenarı %25 kısaltılır. Kısa kenarı da %20 artırılırsa oluşan yeni dikdörtgen hakkında ne söylenemez? Evet. Bu da TEKKAL Akademi'ye özel bir soru sizler için. Bakın işin içinde yüzde hesabı da var. Evet, çözüyorsunuz. Dikkatlice şıkları da okuyorsunuz. Sonra hangisi söylenemezse o şıkkı işaretliyoruz. Yani bize yanlış olanı söylüyor. Yanlış olan nedir, hangisidir onu sormak istiyor. Bakıyoruz, bir tane dikdörtgenimiz var. Kenarları 48 ve 30 vermiş. Siz hemen kağıt kalem, aynı zamanda da cevapları da yazıyorsunuz. Kağıt kalem kullanıyorsunuz tabi. Evet, artık okulun sonlarına geldik. Son konulardayız. Bu konu çok önemli. Evet, cevapları yazıyorsunuz. Son 10 saniye diyelim ve çözüme geçelim. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0 diyoruz ve başlıyoruz. Şimdi uzun kenarını %25 kısaltmamızı istiyor. Şu anda uzun kenarımız 48 santimetre. Bakın yüzde hesaplarını çok çok iyi bilmemiz lazım. Çok fazla karşımıza çıkacak. %25 demek, %25 demek 4'e böl demek. Bakın 4'e böl. Daha önce bunu çok sık yapmıştık. Çalışma videoları da göndermiştim size. Şimdi 48 santimetrenin %25'ini bulmak için 48'i 4'e bölüyoruz. 48 bölü 4 12 santimetre oluyor. %25 kısaltacağım için artık şuraya da yeni oluşan şeklimizi çizelim. 48 santimetre %25'i 12, kısalacak dediği için kısaltıyorum. 48'den 12 çıkarıyorum. 36 santimetre oluyor. Artık bakın uzun kenarım artık 48 değil 36. Şimdi geldim kısa kenara. Kısa kenarı da %20 artırmamı istiyor. %20'nin kısa yolu neydi? Bakın %20 ne demekti? %20 de 5'e böl demekti. Neden? Çünkü 100'ün içinde tam 5 tane 20 var. 20, 20, 20, 20, 20, 5 tane. Dolayısıyla %20 gördüğüm zaman ben onu 5'e bölmem lazım. Şimdi 30 santimetre kısa kenar. %20'si 30'u 5'e bölüyorum. Ve ne oluyor? 6 santimetre oluyor. Ama artırmam gerekiyor. 30'du. %20'si yani 6 santim kadar artırıyorum ve 36 oldu. Bakın ne oldu? Şeklim artık bir dikdörtgenden kareye dönüştü. 36'ya 36. Hemen şıklara bakabilirim artık. Bir kare elde edilir. Evet, bir kare elde edilir. O zaman A şıkkı doğru.
Çevre uzunluğu 144 santimetredir diyor. 36, 36, 36, bütün kenarlar 36. 36 kere 4 çarparsak 36 ile 4'ü 144 olduğunu görürüz. Bu da doğru. Oluşan şeklin alanı, yani bunun alanı 1216'dır diyor. 36 ile 36'yı hemen çarpalım. 6 kere 6 36, 6 kere 3 18, 3 daha 21, 3 kere 6 18, 18 bir elde, 3 kere 3 9, bir de elde 10. Topluyorum 6, 9, 2, A 1296 çıktı ama burada ne diyor? 1216 diyor. Dolayısıyla C şıkkının yanlış olduğunu hemen anlıyorum. Bir de D'ye bakalım. Yeni şeklin alanı daha küçüktür demiş. Yeni şeklin alanı 1296 cm kare bulduk. İlk şeklin alanı da 48 çarpı 30'du. Sıfırı sonra eklemek şartıyla 3 kere 8 24, 3 kere 4 12, 2 de elde 14, bir de sıfırım var 1440 cm kare. Evet, ilk şekil 1440, oluşan şekil 1296. Burada da yeni şeklin alanı daha küçüktür dediğim için bu da doğru. Evet, cevabım C şıkkı. Evet, bu da özel bir soruydu sizler için. Şimdi özel bir soru daha geliyor. Umarım C şıkkı diyenler çoktur. Göreceğiz. Evet, hem soru çözüp hem de yorumlara yazıyorum. Ben inanılmaz biriyim, evet. Şimdi özel bir soru demiştik. Bir özel soru daha geldi adı üstünde. Ben okuyayım, siz de okuyun. Kalem kağıt elinizde hazır. Evet, kaçırmıyorsunuz. Özel dikdörtgeni birbirine eş 4 dikdörtgen ile elde edilmiştir. Şeklin alanı 300 cm² olduğuna göre özel dikdörtgenin çevre uzunluğu kaç santimetre? Evet, bu soruyu özel Nurten, sonra Elif Doğanay, evet soyadını da verdim ama kusura bakma. Elif Doğanay, İkra, evet hepinizi bekliyorum. Eflinay, evet Eflinay, Eflinay'ı söylemeden olmaz. Ben konuşuyorum, siz bu arada çözün. Birbirine eş 4 dikdörtgen ile elde edilmiştir. Evet, Metehan buradaysa Metehan'dan da cevap bekliyorum. Bunları aynı zamanda defterimize de yazıyoruz. Defterimize bu güzel özel soruları mutlaka yazıyoruz. Şeklin alanı 300 cm kareymiş ve birbirine eş 1, 2, 3, 4 dikdörtgenden elde edilmiş. Buna göre dikdörtgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir diyor. Evet, cevapları yazmanızı bekliyorum. Biraz daha bekleyeceğim. Çözüme geçeceğim. Bu soru tipi çok önemli bakın. 4 eş dikdörtgenden elde ediliyor. Sanki yerlere döşenen parkeler ya da fayanslar gibi değişik böyle. Ama birbirinin aynısı olan dikdörtgenler bir araya gelmiş ve bu dikdörtgeni elde etmişiz. Evet Rutkay yazdın mı? Burhan.
Evet, bekliyorum. Kerem'den, Kaan'dan, Sıla'dan, Nisu'dan, Nurten'den. Evet, hepinizden cevapları bekliyorum. İsmini unuttuklarım kusura bakmasın şu an çünkü derse odaklandık. Evet, çözelim. Son 9 saniye. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0 diyorum. Evet, başlıyoruz. Şimdi 4 tane dikdörtgen varmış. Hepsi de birbirine eş, yani aynı. Alanı da 300 ise 300'ü 4'e bölersem bir tanesinin alanını bulur muyum? Evet, bulurum. 300'ü 4'e bölüyorum. Hemen 300'ü 4'e bölerken de 4'e bölmenin kısa yolu neydi? Önce 2'ye böl, sonra bir daha 2'ye böl. Bakın 300'ü 4'e bölerken önce 2'ye bölüyorum 150, bir daha 2'ye bölüyorum 75. Demek ki bir tane dikdörtgenin alanı 75 santimetre kareymiş. Evet, buradan sonra ne yapacağım? Bakın buradaki en önemli detay, şuradan bir kalem alayım şöyle. Şu mor kalemi, evet bu güzel. Yo, şu, evet seçtim. Çok renkli kalem var. Şöyle bir göstereyim bakın. Evet, şöyle rengarenk. Evet. Şimdi bakın. 3 tane kısa kenar, bakın 1, 2, 3. 3 tane kısa kenar birleşince bir uzun kenarla aynı değil mi? Şöyle bakın 3 kısa kenar eşittir bir uzun kenar. Alanımız da 75 santimetre kare bir tanesinin alanı. Yani biri diğerinin 3 katı olan bir dikdörtgenin kenarlarını düşün. Ve çarpınca da 75 olacak. Bakın burada çok güzel bir mantıkla hemen aklınızdan kenarların kaç olabileceğini tahmin edin. Kenarın biri diğerinin 3 katı. Ne olabilir? Evet, cevaplar. Evet, kenarın biri 5, diğeri de 5'in 3 katı 15 olursa, çünkü 3 kısa kenar bakın 1, 2, 3, 3'ü bir araya gelmiş bir uzun kenarla aynı hizada. Yani 3 kısa bir uzun. Demek ki 5'e 15 olabilir. 5 kere 15 de 75 olmaz mı? Olur. Çok güzel. O halde hemen yerlerine yazıyorum. Şurası uzun kenar 15. Şura kısa kenar 5. Tam karşısı da aynı 5. Uzun kenar 15. Şurası uzun kenar 15. Şurası 5, 5, 5. 3 tane kısa kenar yine 15. O zaman dolayısıyla çevre uzunluğum ne olur? 20 ve 15. Kısa kenarla uzun kenarın toplamı 20 artı 15'ten 35 olur. İkişer tane oldu. Şimdi bir de bunu 2 ile çarparım. Yani çevre uzunluğum 70 santimetre. Cevabım B şıkkı olur. Evet, B diyenleri tebrik ediyorum. Evet, Özel. Kendi sorunu çözebildin mi Özel? Yolda mısın şu anda yoksa? Evet, bu soruyu da çözdük. Bakın özel bir soru dedik. Özel bir soru çıktı.
Evet, geldik 5. soruya. Yanda 3 kareden oluşan bir şekil verilmiştir. En küçük karenin alanı 64 cm kare olup bir önceki yani soldaki bir sonraki karenin bir kenar uzunluğundan 1 cm küçük olacak şekildedir. Buna göre şeklin tümünün alanı kaç santimetre karedir? Evet, güzel bir soru. Hadi bakalım. Özel ve güzel diye ilerliyoruz. Evet. Doğan. Doğan'dan cevap geliyor mu? Doğan bizi takip ediyor mu? Doğan. Evet, bekliyorum. Cevaplar A, B, C, D hangisi acaba? Ya da 295, 235, 245, 265 santimetre kare hangisi? Şimdi bir karenin alanını vermiş bize 64 santimetre kare. Acaba bu karenin bir kenarı kaç santimetre olabilir? Çünkü diğer karelerin kenarlarını hep bir önceki bir sonrakinin bir santimetre kısası olarak vermiş. Demek ki benim kenarlara ulaşmam gerekiyor. Evet, bekliyorum. Videoyu da fazla uzatmayacağım. A, H, G, P, F, E, R, P ve R, D, C, B kareleri. Evet, 64 santimetre kare ise duyuyorum. Hemen zaten de yazmışsınız oraya. Şu karenin bir kenarı 8 santimetre olur. Neden? 8 kere 8 64. Soldaki sağdakinden 1 santimetre kısa. Zaten şekilden de anlıyorsunuz. Büyüyerek gidiyor. O zaman bunun da bir kenarı 9 santimetre olmalı. Bir sonrakinin kenarı da bunun bir fazlası yani 10 santimetre olmalı. Çünkü burada öyle demiş. Bakın soldaki bir sonraki kareden 1 santimetre küçüktür demiş. Şimdi dolayısıyla ne olur? Bunun alanı zaten 64 santimetre kare. 8 kere 8. Ortadaki karenin alanı da ne olur? Evet, 81 olur değil mi? 9 kere 9'dan 81 santimetre kare olur. En sağdaki karenin alanı da 10 kere 10'dan 100 santimetre kare olur. Bize şeklin tüm alanını sorduğu için bunları toplayacağız. 100, 81 ve 64'ü toplayacağız. Toplayınca cevaba zaten hemen ulaşırız. 5, elde yok. 6, 8, 14, 1 elde 2. Cevabımız C şıkkı yani 245 santimetre kare olur. Evet. Çok güzel ilerliyoruz. Kare, dikdörtgenin alanı, bunların çevreleri çok önemli konular bakın. Çok çok önemli bir konu. Bunu ne kadar iyi anlarsanız, öğrenirseniz ileride çok daha rahat edeceksiniz. Soruları daha rahat çözeceksiniz. Geldik 6. sorumuza. Evet, yanda iç içe iki kare vardır. Büyük olanın çevre uzunluğu 40 cm, küçük olanın çevre uzunluğu 24 cm'dir. Yeşil renkli arada kalan kısmın alanı kaç santimetre kare? Bakın iç içe iki kare var. Şu anda 8'ler takip eden Rümeysa, Aylin.
Meloş da buradaysa, Mustafa, Berat. Onlar hemen görünce şekli akıllarına ne geldi? İki kare farkı geldi değil mi? Evet. Dıştakinin çevre uzunluğu 40 santimetreymiş. İçtekinin de 24 santimetreymiş. Buna göre arada kalan bu yeşil renkli kısmın alanı kaç santimetre karedir? Evet, bekliyorum. Cevaplar gelsin. Evet. Şimşek McQueen burada mı? Şimşek McQueen hastaydı galiba bu hafta, gelemedi. Evet. Cevapları bekliyorum. Furkan. Furkan senden de bekliyorum. Evet. Kaan, Furkan, Kerem, Berkay. Evet, Berkay da buradadır kesin. Berkay da çözüdür. Berkay'ı da unutmayalım. Evet, Kayra. Aynı şekilde Ahmet Talha buradaysa Ahmet Talha. Evet, ismini unuttuklarım kusura bakmasınlar. Evet, çözüme geçelim. Evet, cevaplar da geliyor bu arada. Görüyorum. Ama hala önünde kağıt kalem olmayanlar var. Hala seyredenler var. Bakın, seyrederek olmaz. Kağıt kalem olacak. Bakıyoruz. Büyüğün çevresi 40 santimetre ise bakın 40'ı 4'e bölerim ve bir kenarının 10 santimetre olduğunu bulurum. Demek ki büyük olan karenin bir kenarı 10 santimetreymiş. Küçük olanın çevre uzunluğu 24 santimetre ise 24'ü 4'e bölerim. Neden 4'e bölüyorum? Çünkü 4 birbirine eş 4 kenarı var. 4 kenar. 4 kenarın toplamı 40 ise 4'e bölerim. Bir tanesi demek ki 10'muş. 24'ü 4'e bölüyorum. Demek ki bir tanesi 6 santimetreymiş. İçteki karenin bir kenarı da 4 santimetreymiş. Bana arada kalan yeşil renkli kısmı soruyor. Bunu nasıl bulurum? Büyük karenin içinden makasla ortadaki küçük kareyi kesip çıkarıyorum. Aha, demek ki çıkarma yapacağım. Öncelikle büyük karenin alanını bulurum. 10 kere 10. 100 santimetre kare. Küçük karenin alanı da, bir dakika ben buraya niye 4 yazdım? Şuraya 6 yazayım. Evet, niye uyarmıyorsunuz? Evet, gördüm, uyarmışlar. Oraya hocam 4 yazdınız, ne yaptınız diyorsunuz değil mi? Evet, 6 kere 6 da 36 santimetre kare olur. İçerideki karenin alanı da makasla kesip çıkarırsak içi boş kısım olur ve yanlar yeşil renkli olanlar kalır. Dolayısıyla 100'den 36'yı çıkarırım ve cevabım 64 santimetre kare. Yani evet, dediğiniz gibi D şıkkı olur. Evet, bu da böyleydi. İki kare farkı, iki karenin arasında kalan fark, aradaki boşluk. Evet, geldik bugünkü yayınımızın son sorusu. Evet, TEKKAL Akademi'nin hazırladığı özel sorularla devam ediyoruz. Bu son sorumuz. Evet, bakıyorsunuz. Ben okuyayım soruyu, siz de okuyun. Beraberce anlayalım, sonra çözümleri göndereyim. Yandaki şekil kareler ile elde edilmiştir. Aynı harf yazılı olan kareler eştir. C karesinin çevre uzunluğu 28 cm olup B'nin çevre uzunluğu C'nin çevre uzunluğunun 2 katıdır. A'nın çevre uzunluğu da B'nin çevre uzunluğundan 12 cm fazladır.
Tüm şeklin alanı kaç santimetre karedir? Aa, Giray da gelmiş. Gel oğlum. Gel. Evet, son soruda Giray geldi. Gel bakalım. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
<laughs> Uyudun mu?
Evet.
Herkese merhaba de bakalım.
Onlar beni duyuyor mu?
Duyuyorlar tabii. Duymazlar mı? Merhaba de hadi. Bak mikrofon burada. Konuş. Merhaba de.
Merhaba.
Oo, sesin acayip geldi. Tamam. Şimdi bu soruyu çözeceğiz Giraycığım. Bu soruyla yayınımızı bitireceğiz. Herkese başarılar dile istersen. Sen geç içeri, ben geleceğim. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Evet, Giray ile olan kısa bir merhabalaşmadan sonra sorumuzu çözelim, odaklanalım. Bakın, C karesinin çevre uzunluğu 28 santimetreymiş. Çevre uzunluğu 28 santimetre ise 28'i 4'e bölerim. Bir önceki soruda yaptığım gibi bakın 28'i 4'e bölerim. Şöyle küçük yazayım. 7 santimetre bulurum. Demek ki C karesinin bir kenarı 7 santimetreymiş. Çok güzel. B'nin çevre uzunluğu C'nin çevre uzunluğunun 2 katıymış. C'nin çevre uzunluğu 28'di. O zaman B'nin çevre uzunluğu 28'in 2 katı 56 santimetre olur. 56 santimetre ise çevre uzunluğu da evet ne olur bir kenarı 56'yı 4'e bölerim. Bakın 4'e bölerek buluyorum hep çevreyi verip kenarı bulmak istersem. Ne olur? 14 santimetre olur. Bakın kenar 7, 14. Kenar da 2 katına çıktı. Demek ki çevre 2 katına çıkıyorsa kenar da 2 katına çıkıyor. Yani B'nin bir kenarı da 14 santimetre olur. Devam ediyorum. C'nin çevre uzunluğu da neymiş? A'nın çevre uzunluğu da neymiş? B'nin çevre uzunluğundan 12 santimetre fazlaymış. B'nin çevresi 56 idi. A'nın çevresi de 56'nın 12 fazlası yani 68 santimetreymiş. O zaman A'nın çevresi 68 ise ben biraz küçük yazıyorum ama siz iyi görüyorsunuz umarım. 68'i 4'e bölerim ve 17 santimetre olarak bulurum. Demek ki A'nın da bir kenarı 17 santimetreymiş. O burada bir tane daha B var. O da 14. Burada bir tane daha A var. O da 17 santimetre. Bize neyi soruyor? Tüm şeklin alanını soruyor. Bakın tek tek yazalım. C'nin alanı 7 kere 7 49. B'nin alanı 14 kere 14. 14 çarpı 14 hemen evet söylüyorsunuz. Ne olur? 196. Çarparak bulacaksınız. Demek ki 4 işlemi doğru yapmak çok önemli. A'nın alanı da bir kenarı 17 olan bir kare olduğu için 17 çarpı 17 289 olur. Burada bir tane daha B var. Bunun da alanı 196 olur. Burada bir tane daha A var. Bunun da alanı 289 olur. Şimdi bütün bunları toplarsak 289, 289, 196, 196 ve 49. Bunların hepsini toplarsak cevaba ulaşırız. Evet, cevabı siz yapın bakalım.
Oradan bana söyleyin. Ben de şurada toplayayım. 289, bir daha 289, 196, bir daha 196 ve bir tane de C 49. Bunları topluyorum. 9, 18, 18, 12 daha 30, 1, 9 daha 39. 39'un 9'u 3 elde. Demek ki birler basamağı 9. D ile A gitti. Bu da test tekniğidir. Bakın birler basamağını bulup direkt cevaba da ulaşabilirdik. Ama burada iki şık kaldı. 3 elde 8, 8, 16, 16, 9 daha 25, 25, 9 daha 34, 34, 4 daha 38, 3 de elde 41, 41'in 1'i elde var 4, 2, 4, 5, 6, 4 de elde 10. Cevabım 1019. Evet, doğru cevap verenleri tebrik ediyorum. Şöyle şu güzel rengimizle işaretleyelim bu sefer. Cevap 1019 santimetre kare. Evet sevgili beşler, yine çok özel güzel bir yayında TEKKAL Akademi'deydik. Öğrenmek için doğru yerde olduğunuzu bir kez daha anladınız. Ve kalem, kağıt ve o güzel beyninizle çalışmaya devam ediyorsunuz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda, yeni yayınlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.